Programımızın son konuğu İsveç'ten. Volvo'nun D segmentinde yer alan modeli S altmışın direksiyonuna geçen Burak Ercan bir de şanssızlık yaşadı. Test esnasında aracın lastiği inince ve yedek lastiğin de olmadığını görünce olanlar oldu. Şimdi bu macera dolu testi getiriyoruz ekranlarınıza.
Sevgili Otoyorum izleyicileri, güzel Karadeniz kıyılarından size merhaba demek istiyorum. Aracın içine girip sürüş izlenimlerimi aktarmadan önce biraz aracın dış görünümünden, tasarımından bahsetmek istiyorum. Tabii ki yıllardır göze ilk çarpan eski keskin hatları, kutu, kutu hali tamamen kaybolmuş. Buradan da göreceğiniz gibi aracın çizgileri, özellikle en dikkat çeken noktası arka camdan itibaren bagaja doğru durmadan inen ve alçalan şu çizgi. Aracın çizgileri çok daha yumuşak, sportif ve dinamik bir hale gelmiş. Aynı şekilde ön kaputa baktığınız zaman ön kaputtaki gördüğünüz bu dinamik çizgiler, aynı şekilde bu dinamizm aşağıda büyük sportif ızgaraya, L E D aydınlatmalara ve onun altındaki L E D park ve nikelajlarla tam bir bütün oluşturup aracın yanından baktığınız zaman şu uzun sportif eğim, aynalar ve camların etrafındaki bu nikelajlar araca gerçekten yandan sportif ve dinamik bir görüntü vermiş ve nikelajlar da güzel bir kontrast oluşturmuş bana sorarsanız. Her ne kadar aracın içinden baktığınızda görüş alanı dar olsa da arkada büyük bir cam bizi karşılıyor ve büyük bir, bu büyük cam yan tarafla güzel akıcı bir şekilde birleşerek sanki camın devamıymış gibi arka bagaj kapağına ve bagaj kapağının sağında ve solunda konumlandırılmış aracın klasik şekildeki arka farları, ters L şeklindeki farlarla arka tarafta da bir bütünlük yaratılmış. Aracın dışı hakkında e, söylenecek şeyler bence bu kadar. Birazcık da aracımızın içine atlayalım. E, aracın içinden, güvenliğinden, konforundan bahsedelim ve yolda bize neler söylüyor birazcık da onlara bakalım.
Koltuklar, ön koltuklarda bulunan en küçük aralıklarla ayarlama yapma imkanınız var. Gerçekten çok ince, çok kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz koltukları. Bel desteği, bel desteğini de ayarlayabiliyorsunuz. Oturduğunuz koltuğun da çok geniş bir yelpazede döşeme malzemeleri mevcut bu modelde. Elektrikli sürücü koltuğunu ve yan aynaları tam istediğiniz konuma ayarlamanızın ardından aracınız bu ayarları kaydedebiliyor. Merkeze kilitleme için uzaktan kumandanızı her kullandığınızda koltuk ve yan aynalar otomatik olarak tercihinize göre ayarlanmış oluyor. Otomatik klimadan da bahsedelim. Ee, uzaktan kumandayla e, aracın her kilidini açtığınız zaman tetiklenen bir havalandırma sistemi var öncelikle. Bu özellik e, dışarıdaki havanın en az on derece olduğunda e, devreye giren bu sistem. E, aynı zamanda otomatik klimanız alerji ve astım tetikleyen maddeleri de havalandırmadan e, uzak tutmayı başarıyor. Arka camlar koyu renkli yapılmış. Ön camın ısıyı azaltan bir e, özelliği var. Bunun dışında kızılötesi ışınları da süzüyor ve e, yolcuya gelen sıcaklığı ve otomobilin içindeki sıcaklığı azaltma özelliğine sahip ön camımız. Elektrikli cam açılır tavanımız var. Cam tavanı araç konsolundaki bir düğmeye dokunarak açıp kapatabiliyorsunuz. Ayrıca uzaktan kumandanızı da kullanarak yan camlarla birlikte cam tavanı da açıp kapatabiliyorsunuz. Bunun dışında dikkat, dikkat çekici başka bir özellik, ısıtmalı direksiyon simidimiz var. Bu da oldukça konforlu, özellikle soğuk kış günlerinde. Ön kapı panelinde eşya cepleri oldukça büyük. Birçok öteberi ve eşyayı saklama fırsatı tanıyor size. Bu orta kol dayama yerinin altındaki saklama gözü oldukça büyük. Bunun içine de birçok eşyanızı, alet edevat koyabilirsiniz. Arka koltuklar katlanabiliyor ve altmışa kırk oranında ayarlanmışlar. Hem eşya ve hem yolcu taşımanız gerektiğinde ikiye bölünmüş arka koltuğun bir bölümünü yatırmanız yeterli. Ön yolcu koltuğu tamamen yatıyor. Böylece daha uzun ve büyük cisimleri de araç içerisinde taşımanıza fırsat sağlıyor. Bagaj kapasitesi üç yüz seksen litre.
Ortada yedi inçlik bir ekran var. yedi inçlik orta ekranını internete de bağlayarak bir bilgi ve eğlence merkezine dönüştürebiliyorsunuz. Yön bulma, kontrol, bağlantı ve hizmetler için birçok kullanışlı araç içi uygulamaya erişmenizi de direkt sağlıyor. Bu ekrandan hemen hemen her şeye ulaşabiliyorsunuz. E, trafik işaret bilgisi e, mevcut araçta. Onun dışında e, aynı şekilde kör nokta e, bilgi sistemi, yan trafik uyarısı gibi e, çok güzel elektronik sistemlerle donatılmış aracımız. Lastik basıncı izleme sistemi var. Bunlar gerçekten e, bu araçta öne çıkan önemli özellikler. Sevgili izleyiciler, test sürüşümüz esnasında sürüş izlenimlerimizi aktarırken ön tarafta bir uyarı geldi. Lastiğin patladığını ya da havasının çok azaldığını gösterdi. Kenara çektik, araçtan indik. Sağ arka lastik gerçekten patlamış. Herkesin yaptığı gibi bagajımızı açıp istepne yedek lastiğimizi aramaya başladık. Fakat öyle bir şey yok. Orada lastik yoktu. Onun yerine böyle bir cihaz ve yanında yaklaşık bir litre büyüklüğünde bir şişe bulduk. Tamir solüsyonunu buraya vidalayarak takıyorsunuz. Fişi aracın normal elektrik almak için on iki volt çıkışa takıyorsunuz. Bunu çalıştırıyorsunuz. Yaklaşık on dakika boyunca bu sıvıyı e, cihaz içeriye pompalıyor. Bunu yaptıktan sonra da hemen cihazı kapatıp lastikten, tekerlekten söküp araca atlayıp sekiz on kilometre boyunca sürekli hareket etmeniz gerektiği yazılmış. Bence bu da şu anlama geliyor. Sürekli hareket santrifüj etkisiyle büyük ihtimal şunun içindeki sıvıyı lastiğin içine, cidarına, kenarlarına yayacağımız ve umarım patlağı <laughs> onaracağımız anlamına geliyor. Lastiği şişirdik. İçinde sıvı şu anda sabit duruyor. O yüzden donmadan hemen harekete geçip lastiğin cidarlarına bir güzel onu yaymaya çalışacağım. O yüzden gidiyorum. beş dakika sonra görüşürüz. Biraz da aracın kalbinden, motorundan bahsedelim. Aracımızda yakıttan tasarruf sağlayan altı vitesli Geartronic otomatik bir şanzıman var. Ve bu şanzımanla birlikte bir buçuk litrelik yüz elli iki beygir gücünde iki yüz elli Newton metre tork üreten T üç bir motor var. Bu motorun ve şanzımanın kombinasyonu e, sessiz bir sürüş sağlamış. Aracın içi oldukça sessiz. Bağıran bir motor duyamıyorsunuz. Maksimum güç beş bin devirde yüz elli iki beygir. Maksimum tork ise dört bin devirde iki yüz elli Newton metre.
Aracımızın bence önemli, öne çıkan özelliklerini sizlerle paylaşmaya çalıştım. E, haftaya başka bir araçla, başka bir modelle tekrar karşınızda olmak umuduyla hepinize iyi günler dilerim.
Otoyorum'un bu haftalık sonuna geldik. Umarız programımızın ilk bölümünü beğenmişsinizdir. Soru ve görüşlerinizi iletmek için otoyorum et acayip medya nokta com adresini kullanabilirsiniz. Haftaya yeni bir bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.